Evet arkadaşlar, Kazakistan'a giriş yaptık. Bişkek'ten sınır yarım saat sürdü sürmedi. Buradan sonra bir 4-4,5 saat bir zamanımız var. Ama şu an sınırdan geçtik. Kazakistan'dayız. Almaty'ye gidiyoruz ve Almaty videomuzu izleyin. Almaty'ye geldik. Sınırdan burası 1,5 saat falan sürdü. Daha geç sürüyor gözüküyor haritada ama erken geldik yani. 2 saat sürmedi ve aşırı trafik var. Tam şehre girmeden trafik başladı. Arkadaşlar Kazakistan'dayız. Şu Kazakistan tengrisi 150 dolar verdik. 79.000 Kazakistan tengrisi verdi. Şöyle renkli paralar. 79.000 tengri 150 dolar. Şu an bulunduğumuz yer General Ivan Panfilov Parkı'na geldik. Arkamızda da onun heykeli var. Arkadaşlar Almaty dünyanın en yüksek buz pistinin bulunduğu yer. Kazakistan'ın eski başkenti. 2 milyon nüfusu var. Almaty'nin 2 milyon nüfusu var.
Ve güzel kayak merkezleri var. Şehir olarak düzenli ve caddeleri güzel asfaltlıydı. Neden söyledim? Bişkek'te bazı yerlerde asfalt ve toprak yoldu. O yönden Almaty daha düzgün ve daha büyük. Bu bulunduğumuz park, Park 28 Panfilovtsev Parkı. Almaty'ye geldiğinizde Koktobe Tepesi'nden Almaty'nin büyüleyici manzarasını izleyebilirsiniz. Panfilov Parkı'nda tarihi yapıları keşfedeceksiniz. Birazdan o tarihi yapılara geçeceğiz. Ve ilk durağımız da Zemkov Katedrali olacak. Peki bu parkın önemi ne? Bu park Almaty'nin en gözde ve en meşhur parkı. 1870 yılında yapılmış ve şehrin nişanesi haline gelmiş büyük ve büyüleyici bir park. Özellikle tarihi yapıların bunun içinde olması da bu parkın önemini gösteriyor. Şimdi hep beraber o tarihi yapıları gezeceğiz. Arkadaşlar burası Almaty Müzik ve Enstrümanlar Müzesi. Ama şu an kapalı galiba.
Evet, kapalıymış. Arkadaşlar bu bina Almaty'da görebileceğiniz en orijinal bina. 1908 yılında beri burası hizmet veriyor. Tahmini 1900 ve 1800'ün sonlarında yapılmış ve şu an itibariyle Türk, Özbek, Kırgız ve Kazak müzik aletlerinin sergilendiği bir yer. Yoğun bir turist akımı var. Şu an kalabalık da bura ama geldik bugün kapalı. Neden kapalı onu bilmiyoruz. Ama bina olarak Almaty'nin orijinal bir binası olarak güzel bir yer. Arkadaşlar burası hemen Ivan Panfilov Parkı'nın yanında. Parkı gezin. Güzel heykeller ve çiçeklerle yapılmış güzel bir sanat var. Ve o parkın hemen yanında bu bina. Arka tarafta da bir katedral var. Şimdi oraya gideceğiz. Yıldızın biri burada. Dördü nerede? Arkamızdaki yapı Zenkov Katedrali. 1904-1907 yılları arasında yapılmış. Daha sonra birçok yıkıma maruz kalmış ama günümüze kadar ayakta kalabilmiş. Bu yapı Almaty'nin en eski yapılarından biri. Yani Almaty'ye geldiğiniz zaman hangi tarihi mekanı gezeyim diye düşünürseniz ilk aklınıza gelecek yer Zenkov Katedrali. Ve buna katedralin bir özelliği daha var arkadaşlar. Çivisiz inşa edilmiş bir katedral. Tam yukarıda da kafatası var. Eski korsan gemilerindeki bayrağa benzer bir şey var. Üstte haç işareti var. Arkadaşlar burası Rus Ortodoks Katedrali. Arkadaşlar buraya giriş ücretsiz.
Мынандай ма мен сияқты? Ал кешкені сенің қара.
Arkadaşlar Almaty Merkez Camii'ne geldik. Sentral Cami. Bu cami 1800'lü yıllarda yapılmış ama sonra eski cami yanınca bu cami daha sonra 1907'de tekrardan yapmışlar ve Almaty'nin ve Kazakistan'ın en büyük camilerinden bir cami. Toplam 7000 kişi kapasitesi var. Biz de ikindi namazına Almaty'ye buraya geldik. Güzel bir cami. Herkese tavsiye ederim.
Uluslararası Kazak Farabi Üniversitesi. Birçok Türk öğrencinin de bulunduğu bir üniversite. Ve dünyada da belli bir yer edinmiş bir üniversite. Türkiye'den gelecek arkadaşlara tavsiye ederim. Güzel, kaliteli bir üniversite. Bu alana elimizi kolumuzu sallayarak girdik. Herhangi bir bariyer, güvenlik yok. Öğrenciler diyor sağ taraftan gidecek diyor. Biz ortadan daldık. Bundan birkaç hafta önce yangın çıktı üniversitenin mühendislik kampüsünde. Orası şu an tadilat görecek. Ekim'e kadar açılacakmış arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Sıkıntı yok. No problem. Sağımızda da hastane var. Tıp Fakültesi Hastanesi. Yani Almaty gezimizde de yolumuzun üzerindeydi işte. Üniversiteye de geldik. Niye geldik ben de bilmiyorum ha işte.
Evet arkadaşlar, bugün dayıma darbe yaptık ve onun yerine ben varım. Bugün size Kasteyev Müzesi'ni anlatacağım. Kasteyev Müzesi Orta Asya ve Orta Asya'da en prestijli müzelerden birisi.
Hayır mı lan? Sen kimin kanalında konuşuyorsun? Bir kaybol ya. Kasteyev Müzesi. Rus ve Kazak kültürünün bütün sanat ürünlerinin sergilendiği bir müze. 1970'ten beri hizmet veren bir müze. Ayrıca burada Kasteyev'e ait fotoğraf sergisi de var. O yüzden büyük bir ilgi görüyor. Karşımızda da zaten Kasteyev'in heykeli var. Şimdi hep beraber müzeyi geziyoruz. Davay mi? Türkiye.
Etkinliklerin düzenlendiği ve turistlerin yoğun ilgi gösterdiği Almaty'nin en büyük meydanı Cumhuriyet Meydanı veyahut Bağımsızlık Meydanı'ndayız. Değişik etkinlikler ve müzik festivalleri düzenleniyor bu meydanda. Buranın en büyük özelliği Bağımsızlık Anıtı. Bu anıt 28 metre yüksekliğinde görkemli bir yapıya sahip. Yukarıda Altın Adam heykeli var. Hemen üstte yukarıda. Oraya yakınlaştırayım. Burada birçok turistin yoğun ilgi gösterip fotoğraf çektirdiği bir yer. Ve hemen o heykelin altında da kanatlı bir leopar heykeli bulunmakta. Bu kanatlı heykelin kanatlarının kenarları da altından yapıldığı söyleniyor. Sovyet döneminde inşa edilmiş bir heykel. Hemen arkamızda da arkadaşlar Almaty'nin Cumhuriyet Sarayı, yani Cumhurbaşkanı'nın bulunduğu saray ve etrafında da hemen yan tarafında da Almaty Belediye Başkanlığı bulunmakta. Güzel bir meydan. Biz de Almaty gezimizde bu meydana geldik. Etrafında küçük heykeller de var. Arkadaşlar parklarda suya girmek tehlikeli ve yasaktır. Neredeyiz? Kazakistan Cumhuriyeti Devlet Merkez Müzesi. Bugün salı, salı günleri kapalıymış. Burada 300 binden fazla eser varmış. Hem Rus hem Kazak tarihi eserleri burada sergiliyorlarmış. 300 tane de sergi salonu varmış.
Tabii şansımıza bugün giremedik. Arkadaşlar burada müze giriş ücretleri 5000 tenge. Yani alışveriş yemek ucuz ama müze girişleri biraz pahalı. Kırgızistan'da da öyleydi. Müze girişleri pahalıydı. Diğer şeyler ucuzdu. Bunu Mısır'da da görmüştük. Mısır'da da Mısır Müzesi, Kahire Müzesi, piramitler çok pahalıydı giriş ama halkın alışveriş, giyim, yemek gibi tarzı şeyler de bayağı ucuzdu. Otel de ucuzdu. Ama müze giriş yerleri böyle ekonomik durumu kötü olan ülkelerde pahalı. Kendi halklarına 500 tenge alıyorlar. Turistlere de 5000 tenge alıyorlar. Bayağı bir fark var. Şöyle bir etrafını gezip gezimize devam edeceğiz. Yeşil Pazar'a geldik. Green Pazar. Bu pazarın tarihi özelliği de var. 1875'ten beri aynı yerde hizmet veren bir pazar. Ve çok uygun alışveriş yapabileceğiniz ve her şeyi bulabileceğiniz yöresel ürünlerden günümüze kadar uygun fiyata bulacağınız her şeyi bu pazarda bulabilirsiniz. Yeşil Pazar zaten Zenkov Katedrali'ne de yakın. Bugün arkadaşlar Kazakistan'da Almaty'da at eti satılan pazara geldik. Şükür. Ve etler arkadaşlar etler kurutulmuş olarak satılıyor. Yani buzdolabında değil, kuru halde ve bunu satış standların üzerine korken tuz, sarımsak ve bir madde daha var. Ne? Murç. Murç diye bir şey karıştırıyorlar. Üzerlerine sürüp öyle satıyorlar. At bağırsağı, at sucuğu, kaburga, her şeyi bulabileceğiniz bir pazar. Ve domuz eti de var. Gel domuz eti. Hem at eti var hem domuz eti var. Arkadaşlar burası da domuz eti satılan yer. Bak fotoğrafı çek.
Domuz. Domuz mu abla?
Şuşka eti.
Pink pink. Pink mi? Pink. Pink. He, domuz. Domuz eti. Ve domuz eti biraz daha beyaz. At eti biraz daha koyu, siyah gibiydi değil mi? Al domuz ayağı. Arkadaşlar şu Taşkent şekeriymiş, safranlı. Şu İran şekeri. İran şekeri. Bunu çaya mı atıyorlar? Çay.
Tea.
Çay.
Kara çay.
Tea.
Ha, çay, çay.
Çaya mı atıyorlar? İran safranlı. Safran.
Safran yok.
Yok mu?
Bunda yok. Var ama başka.
He. Bunlarda safran yokmuş. Bunlar böyle şeker. Kristal şeker. Safranlı olanlar başkaymış.
Var.
He, safranlı şeker.
Çok güzel.
He, safranlı şeker. İran mı bu? Taşkent.
İran, İran.
İran. Horoz mu tavuk bacağı mı onu bilmiyorum. Böyle poşetlerde dondurmuşlar ama bak soğuk bunlar. Dondurmuş satıyor. Bacak. Arkadaşlar Kırgızistan'da hani dükkanlar, pazarlardakiler hep konteynerdi ya. Aynı şekilde Kazakistan'daki pazarlardaki dükkanlarda bakın hep konteyner. Şunlar ne? Bak bunlar yeni görüyorum. Şu ne dostum? Bu ne? What is this?
Это что?
Мороженое.
Malonya mı?
Мороженое.
Marojna.
Мороженое.
Marojna. İlginçmiş. Ve şey, karadut çok biliyor musun? 100 tenge. Sabun. <laughs> Kasap da var bak. Kasap da. Sağ ol. Çek böyle. Kurumuş lan bu. Kuru balık, kuru balık var bak. Şunlar da kuru balık. Bunlar pazarda fiyatlar uygun arkadaşlar. Genellikle 1000 ile 2000 tenge arası. Meyve sebze de o şekilde ortalama 500 tenge, 1000 tenge. Bunlar 6-0 atmadıkları için mesela biz bir suya 500 tenge verdik. Sanki 500 TL'ymiş gibi ama ortalama suyun fiyatı ne kadar geliyor? Ya Yusuf Hocam?
Yani 30 lira falan.
30 lira falan mı? 30-35 lira falana denk geliyor.
O burada su pahalı çünkü Kuraklık var.
Su pahalı. Müzeler giriş pahalı. Müzeler mesela 5000.
5000 tengiydi arkadaşlar müze giriş yeri.
Ve sadece turistler için bu.
Ha mesela buranın halkına 500 tenge, turistlere 5000 tengiydi.
Aynen.
Teleferik, teleferiğe binerseniz Tanrı Dağları'na çıkan teleferik 8000 tenge kişi başına.
Teleferik 8000 TL'ydi. Yani 120 yok 1200 lira falan.
Eğer teleferiğe binmek istemeyip de Tanrı Dağları'na yürümek isterseniz otobüs belli başlı yere kadar gidiyor. Oradan sonra siz yürüyerek biraz tırmanmanız lazım. Çıkabiliyorsunuz. Ama güzel yer yani. O Tanrı Dağları'na da gidebilirsiniz. Orada bazı aktiviteler var yani. Şu perdeleri çekecektim ben ya. Perdeler şey güzel. Bu ne adı?
Пирожки.
Biraşki. Ben bir tane biraşki. Burada yiyelim. Biraşki. Burada mı? Aynı zaten.
Aynen.
Şunun adı ne?
İçinde ne var?
Куриный.
Kurani.
Куриный, куриный.
Kurini. Bir tane kurini alalım. Çekme.
Сосиска. Сосиска. Сосиска.
Kaciska.
Сосиска.
Evet, bir tane de bundan alalım. Tamam. İçecek de alalım. Arkadaşlar Kazakistan'da benzin fiyatları 275 tenge, yani 21 TL. Almaty gezimiz bitti arkadaşlar. Şu an Almaty havalanına geldik. Buradan Türkistan'a geçeceğiz. Almaty'da aklımızda kalanlar yolları güzel. Yolların kenarları hep yeşildi. Geniş ve büyük bir alan. Zaten Almaty büyük bir şehir. Eski başkent. Her otobüs 200 tenge alıyor. Güzergah önemli değil.
Bir de İstanbul'un onda biri kadar nüfusu olmasına rağmen en az İstanbul kadar kalabalık.
Evet, kalabalık. Otobüsler çok kalabalık. Çok yoğundu. Ayakta geldi. Kimse yer vermedi. Lan sakallıyım, insan bana yol verir. Havaalanına gelmek istiyorsanız arkadaşlar 86 veya 92 numaralı otobüslere binin.
Ama Yandex Taksi kullanırsanız o da güzel bir uygulama. Çok pahalı değil. Merkezden buraya 2000 tengri, 2500 tengriye falan getiriyor.
Aynen.
Kazak insanı samimi, güler yüzü, bizle çok ilgilendiler ve gittiğiniz mekanlarda ya Türk bulmanız zor, lakin Türkçe bilen insanlar var. Atıyorum Türkmenistan'dan gelmiş Türkçe biliyor ya da Türkiye'de okumuş Türkçe biliyor. Gittiğimiz mekanlarda hep Türkçe bilen biri çıktı illaki ama Kazak vatandaşıydı veyahut dışarıdan gelen vatandaşlardı. Ama Türk pek görmedik gibi bir şey ya. Bir tane mi ne gördük yani.
Aynen, aynen. Ve Kazak olup da Türk Üniversitesi'nde okuyanlar çok var burada. O yüzden Türkçe bilen de çok oluyor.
Aynen.
Bir de
Özellikle Bandırma Üniversitesi.
Rusça bir
Bandırma, evet. Bandırma Üniversitesi'nden iki kişiye denk geldik farklı farklı yerlerde. Ve burada Rus çok. Mesela Kırgızistan'da o kadar yoktu ama Kazakistan'da Rus nüfusu bayağı bir fazla. Biz beğendik, gezdik, güzeldi. Şimdiki rotamız Türkistan.
Türkistan.